Bakın, kadınlar duygusal olarak olgun erkeklerin yanında kendilerini kontrol edemezler. Ve araştırmalar şunu gösteriyor ki biz erkekler 43 yaşına kadar olgunlaşmıyoruz. Ve bu bize az bir zamanımız kaldığını gösteriyor. Bugün size öğrenmeniz gereken birkaç acı gerçeği göstereceğim. Böylece duygusal olarak daha hızlı bir şekilde gelişip kadınların gözünde daha cazip hale geleceksiniz. Hadi videoya geçelim. Parti yapan kızlardan uzak durun. Parti yapan kızlar her hafta sonu sizi aldatacaktır. Çünkü parti yapan kızlar çaresizdir ve erkeğin onayını arar. Sizden onayı bulamadığı zaman onay bulacak birisine gider. O yüzden parti yapan kızlarla çıkmayın ve çıkıyorsanız da kendiniz için o ilişkiyi bitirin. 2 numara. Düşündüğünüz kadar sekse ihtiyacınız yok. Ne kadar çok sekse ihtiyaç duyduğunuzu gösterirseniz o kadar çaresiz hale gelirsiniz. O yüzden bunu önceliğiniz halinden acilen çıkartmanız gerekiyor. Bu düşünceyi çok az insan anlayıp uygulayabiliyor. Ve siz bunu uyguladığınız zaman farklı bir kişi olmuş oluyorsunuz. O yüzden farklı olmak istiyorsanız kesinlikle seksi hayatınızdan önceliğiniz halinden çıkartmanız gerekiyor. 3 numara. Tüm gün başarı hedefliyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz ama elinize telefonu aldığınız zaman sosyal medyaya giriyorsunuz, pornografik içerikler izlemek için girişimde bulunuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Ya hiçbir şey başaramıyorum, nasıl yapacağım? Yapamayacaksın. Elinde o telefonu bırakmadığın sürece, hedeflerinin peşinden koşmadığın sürece tabii ki de hedeflerine ulaşamayacaksın. Hedeflerine ulaşmak istiyorsan kesinlikle elindeki telefonu kendi iyiliğin için kullanman gerekiyor. Hayatınıza bazı şeyleri eklemeden önce nelere çıkarttığınızı bir düşünün. Çünkü sizi başarıya götüren şey hayatınıza nelerin eklediği değil, hayatınızdan neleri çıkarttığınızdır. 4 numara. Hayatınızda hiçbir şey kalıcı değildir. Ne iyi şeyler ne de kötü şeyler. Bu yüzden anın tadını çıkartmanız gerekiyor. Kötüyü düşündüğünüz zaman sürekli kötüyü çağırıyorsunuz ve bunun sonu yok. İyi düşündüğünüz zaman da hep her şey iyi olacak diye bir şey yok. Hayatta tökezlenmeler olabilir ve tökezlendiğin zaman ayağa kalkabileceğin anlar yaratman gerekiyor kendine. O yüzden hayatın anını çıkartın ve hayatı yaşamaya devam edin. Çünkü iyi giden şeyler de bir gün bitecek, kötü giden şeyler de bir gün iyi ile sonuçlanacak. Ve diğer bir maddemiz, hayatınıza sizin için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bulmanız gerekiyor. Çünkü hayatta etrafınızdaki insanlardan birçok şey duyacaksınız. Kendiniz neyin iyi kötü, neyin size başarılı bir şekilde gelebileceğini, neyin kötü bir şekilde size kötü bir olanak sağlayacağını anlayabiliyorsanız kimseye ihtiyacınız olmayacak. Çünkü herkesten bir tavsiye duyacaksınız. İşte adım atmak isteyeceksiniz, e-ticarete girmek isteyeceksiniz veyahut da bir YouTube kanalı açmak isteyeceksiniz. Herkes size diyecek ki açma, yapamazsın, çok zor. O yüzden size neyin işe yaradığını kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Ve neyin kötü olduğunu da kendiniz karar verdiğiniz zaman işte gerçek başarıyı yavaş yavaş elde ediyor olacaksınız. Diğer madde olarak da sizin aranızda tercih yapacak bir kadın varsa o ilişkinin size faydalı olması için acilen ilişkiyi bitir. Neden diyeceksiniz? Sizinle birisinin arasında seçim yapmayı bile düşünen birisi sizin asla tercih olmamanız gerekiyor. Yani siz ilk önceliği değilse onun, hemen kendiniz için özellikle o kişiden uzaklaşın. Kim olduğu hiç önemli değil. Bu ailenizden birisi bile olabilir. Yani şöyle bir söz var. Gitmek veya kalmak arasında kalıyorsanız mutlaka gidin. Eğer kalmayı düşünseydiniz gitmek aklınızın ucundan bile geçmez. Diğer madde olarak kadınlar hedeflerini tutturamayan erkekler isterler. Kısacası başarılı insanlar kadınlar için uygun değildir. Genellikle çok yüksek hedefleri olan erkekleri arzuladıklarını düşünebilirsiniz. Etrafta görebilirsiniz. Ama sonunda kadınlar hedeflerini tutamazlar. Çünkü bu adam başarısız oldu ama kendini yukarıya çıkartabilecek bir çıkış yolu buldu. Kadınlar da şunu düşünecek. Bir gün ilişkide de başarısız Olursa, mutsuz olursa kendini yukarıya çıkartabilecek, yani ona ihtiyacı olmayacağını düşündüğü anda kadınlar böyle erkekleri çok fazla tercih etmiyor. Kısacası eğer ki ilişkide de başarısız olursa bir erkek, mutsuz olursa bir erkek bunun çıkış yolunu kendisi bulur. Asla kadına ihtiyacı olmaz. Bu yüzden kadınlar başarılı erkeği çok fazla sevmezler. Seviyormuş gibi yaparlar. Hep onları arzularlar ama onlara asla sahip olamayacaklar. Diğer bir madde, aldatılmak kesinlikle bir zayıflık biçimidir. Sevgi eksikliği değil. İster aldatan olun, ister aldatılan. Bunun zayıflıktan başka hiçbir açıklaması olamaz. O yüzden kendinize doğru sınırları çizmeniz gerekiyor. Diğer bir madde, evlenmeyi çok fazla öncelik halinize getirmeyin. Etrafınızda şu an kız arkadaşınız olmayabilir. Bu yolda gidebileceğiniz bir kişi etrafınızda olmayabilir ve bu yaşlarda strese giriyor olabilirsiniz. Hiç acele etmeyin. Ve daha sonrasında bu yaşlarda bir evim yok, bir barkım yok. Ekonomik koşullar maalesef bize bunu getiriyor. Eskiden dedelerimiz veyahut da babaannelerimiz emekli maaşıyla herhangi bir yerden bir ev alabiliyorlardı. Ama şu an bu bizim için çok zor. Yani kısacası 2-3 ay çalışıp rahat bir şekilde düğün yapabiliyorlardı. Ama bizim zamanımızda bu çok mümkün değil. Mümkün olmadığı sürece bizi bu kadar çok derde sokuyor. Derde soktuğu kadar da kısacası gençliğimizi yaşayamıyoruz. Hep bu tarz sıkıntılar devam ediyoruz. Ama düşünceniz şu olursa, şu anda etrafınızda birisinin olmaması ve evlenebilecek kadınla beraber yolda gidiyor olmamanız veyahut da evinizin olmaması, ev alamamış olmamanız. Bunlar sizin sorumluluğunuz olan şeylerdir. Yaşadığınız dönemle ilgili şeyler. Asla acele etmeyin. Acele ettiğiniz takdirde kesinlikle tökezleyeceksiniz. Düşünün, bu yaşlarda evlendiniz, bir yola çıktınız. 2-3 yıl oldu ve yaklaşık 27-28 yaşlarına geldiniz. Kısacası 30'lu yaşlara geldiniz. Ve bu yaştan sonra hem maddi olarak hem manevi olarak hem duygusal olarak geri dönüşü çok zor. O kadar sağlam adımlar atmalısınız ki bugün o düşünüp canınızı sıkan şey ileride daha büyük canınızı sıkabilir mi diye bir düşünün. Karşınızdaki kişiye şu anda yolun sonunda olsanız bile, evlenecek olsanız bile bunu düşünmeniz çok önemli. Yani şöyle örnek vereyim. Liseli çağlara illaki girenler veyahut da girmeyenler oldu. Lise döneminde o üniversite sınavı için o kadar çok canımızı sıktık, o kadar çok strese girdik, o kadar çok fazla baskı vardı ki üzerimize. Şunu üniversiteyi okuyup bitiren birisi olarak söylüyorum. Bugün yaptığım stres bana üniversiteyi bitirmek için ve üniversiteyi bitirdikten sonra o kadar büyük yük olarak döndü. Ya, o günkü de dert miymiş dedim ya. Yani dert olarak gördüğünüz şeyler çözüme ulaştırdıktan sonra size daha büyük dert olarak çıkabilir. Bunu çok iyi tartmanız gerekiyor. O yüzden kesinlikle acele etmeyin. Şu anda etrafınızda birisinin olmaması, kadın veya erkek olarak yanlış kişiyle olmaktansa yalnız olmayı tercih edin. Bu sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ve diğer maddemiz, kadınlarla tanışmaya çalışırken kadınlara elde etmek için ödediğiniz bedel reddedilmek bir ücret olacaktır. Bunu unutmayın. Milyarder olan bir insanların bile uğraş verdiği ve sonunda ücret ödediği bir şey. Bakın bu cep olarak değil, zamanınızdan ödüyorsunuz bunu. Elde etmeye uğraşıyorsun, kahve date'ine çıkıyorsun, işte buluşmaya çıkıyorsun, çiçekler alınıyor, böcekler alınıyor. Bunun sonunda elde etmiş olsanız bile, elde etmemiş olsanız bile sonuç olarak bir ücret ödüyorsunuz ve bunun bedeli var. İster milyarder olun, ister orta sınıftan birisi olun, ister cebinizde 5 kuruş parası olmayan birisi olun, hiç önemli değil. Bunu cebinizden değil, manevi olarak ödüyorsunuz ve zamanınızdan ödüyorsunuz. Bunun için acele etmemeye çalışın. Hemen şimdi etrafımda birisi yok, hemen de kız arkadaş bulmalıyım, sosyalleşmeliyim, bir şeyler yapmalıyım. Bunun doğru mu yanlış mı olduğunu ilk önce karar vermeniz gerekiyor. İnsanı tartmanız gerekiyor. Araba mı var? Arabasız git buluşmaya. Sahilde yürü. Gerçekten cebinde para mı var? Git kahve date'ine çık ama hesabı sen ödeme. Yarı yarıya böl. Bakalım yüzü mü düşecek, düşmeyecek. Bu erkek olarak, kadın olarak hiçbir şekilde tek bir erkek olarak bunu bahsetmiyorum. Bunu yapın bakalım doğru kişi mi değil mi? Unutmayın. İlk önce tanımaya başladığınız zaman insanları, bunun olmak istediği insanları tanırsınız. Yani o kişiyi tanımazsınız. Karşınızdaki kişi size Olmak istediği, hayal ettiği insanı anlatın. Ve bu da size ileride çok büyük bir bedel olarak geri döner. Cebinizden değil, zamanınızdan harcarsınız. Kime zaman harcadığınıza çok dikkat edin. Diğer bir madde depresyonda hissetmek. Depresyonda hissetmeniz şu anda depresyonda olmanız anlamına gelmiyor. Nasıl yani? Bunu duygularınızla anlamanız gerekir. Kendinizi iyi bir şekilde tanımanız gerekir. Bu dönemde olduğunuzu hissediyorsanız duygularınızı tartmanız gerekiyor. Tüm çabalarınıza rağmen devam ettiğini düşünürseniz, yani kötü olduğunu düşünürseniz, kötü olduğunuza inanırsanız onları bir sorun olarak görebilirsiniz. Ancak duyguları kötüleştirmeye bırakıp iyileştirmeye çalışırsanız bu döneme hiç girmediğinizi ve bu dönemde hiç olmadığınızı bile fark edeceksiniz. Ve bunlar gelip geçici olduğunu çok net bir şekilde anlayacaksınız. Diğer madde iyi olmak. Garson bir kızın size iyi davranması sizden hoşlandığı anlamınıza gelmez. Herhangi bir kütüphaneye, herhangi bir rastgele bir yere gittiğinizde size iyi davrandığı sizden hoşlanıyor anlamına gelmez. Hemen garson bir kızın müşteri memnuniyeti olarak yaklaştığını düşünebilirsiniz. Kütüphanedeki kişinin oradaki kitapların ruhundan beslendiğini ve yüzüne gülümseme yansıdığını hissedebilirsin. Bir iki üç kere git oraya, farklı bir tavır, işte gözlerinin içinin güldüğünü falan fark edersen adım atabilirsin. Diğer bir madde en önemli maddelerden birisi olabilir. Uyuşturucu ve alkol zamanı ertelemek olarak algılayabilirsiniz bunu. Şu an hayatınızda varsa, eğer ki kullanma aşamasını düşünüyorsanız bunları sakın kesinlikle düşünmeyin. Bunlar hayatı ertelemekten başka hiçbir şey değil. Hayatı bir erteleme düğmesi olduğunu düşün. Bu düğme alkol ve uyuşturucunun adı altında geçiyor. Yani hayatı ertelemek istiyorsanız, ya işte bir kızla bir tartıştınız, ayrıldınız ve bunun bir çıkış olduğunu düşünüyorsanız bu düğme çıkış yolu değil, hayatı ertelemeniz. Bunlara yöneldiğiniz zaman hayatın zorluklarına karşı bu hayatın zorluklarından uzaklaşıp kaçmak istediğinizi kendinize belli edersiniz. Erteleme düğmesine bastınız ya, sabah uyandığınızda hayatı ertelemediğinizi, o hayatın yeniden dünü tekrarladığını bugün fark edersiniz. Diğer madde, en fazla kızın peşinden koşmanın size eğlenceli, çok fazla özgüven dolu bir an olduğunu fark edebilirsiniz. Ama en önemli şeylerden bir tanesi tek bir kıza karşı sadakatli almaktır. Bunu başarabildiyseniz şu anda o şeyi başarmış sayılırsınız. Eğer ki bu mentalitede devam ediyorsanız hayatınızda bunu başarmış bile sayılabilirsiniz. Çünkü bu mentalite size elbet bir gün anda yalnız olarak kaldığınız anın ileride gerçekten doğru bir kişiyle devam ettiğinizi, ne kadar doğru bir mentalitede zamanınızı geçirdiğinizi sizlere ileride çok büyük bir hediye olarak geri döneceğine emin olabilirsiniz. O yüzden çok fazla beraber olmak, işte eğlenmek, yazmak, etmek değil de tek bir kadına sahip olup sadakatli bir şekilde davranmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu sizler de fark edeceksiniz. Diğer madde, genellikle kızlara dış görünüş olarak iltifat edersiniz değil mi? Çok doğru olduğunu düşünüyorsunuz ama bu tamamen yanlış. Çünkü ona birden fazla kişi zaten dış görünüşüyle ilgili çok güzelsin, çok güzel gözüküyorsun gibi kelimeler kuruyor. Ama siz farklı olmak istiyorsanız ona kokusuyla, ona zekasıyla, sesiyle iltifat edebilirsiniz. Hatta ona modasıyla ilgili iltifat edebilirsiniz. Bu sizi diğer erkeklerden daha farklı yapacaktır. Ve bir adım öne geçmeniz için sizlere yardımcı olacaktır. Ve az önce de bahsettim aslında, alkol genellikle insanların neden içmediğiniz zaman sizi yargılayacağı bir şeydir. Aslında bu sanki içmediğiniz zaman çok saçma bir şeymiş gibi gözükür. Ama bu sizin yaptığınız en doğrusudur. Genellikle sizi insanlar neden içmiyorsun ya, işte bir iki taneden bir şey olur mu diye yargılayacak. Bunu size yanlış olarak lanse edeceklerdir. Asla kimseyi kanmayın. Sizin doğru bildiğiniz yoldan gittiğiniz sürece asla yolunuzun kapalı olduğunu görmeyeceksiniz. Siz doğru bildiğinizden şaşmayın. Asla kimseyi dinlemeyin. Ve diğer madde, Ortalama adam olmaktan ne kadar kaçınırsanız o kadar iyi. Bir taraftan üniversiteye gittiğiniz için pişman olacaksınız. Bir taraftan da üniversiteye gitmediğiniz için pişman olacaksınız. Hayatta her verdiğiniz karar doğrultusunda dezavantajları olduğunu asla unutmamanız gerekiyor. Bu yüzden her verdiğiniz karar hedefleriniz ve değerlerinizle uyumlu olması gerekiyor. Ve asla şunu da unutmayın. Her karar verdiğinizde bir şeyleri kaçırıyor olarak hissedeceksiniz. O yüzden bunu erken yaşta anlamak çok önemli. Hayatta en zevkli şeylerin geri dönüşleri çok çirkin olmuş. Bu en zevkli şeyler alkol, uyuşturucu, pornografi içerikler ve bunları ilk yaptığınızda çok iyi hissedersiniz. İkinci yaptığınızda daha iyi hissedersiniz ve bu giderek artar. Şimdi bunu düşünsenize. Mesela bir iş kurmak istiyorsunuz ve bunu her gün tekrarlıyorsunuz ve giderek artan bir performansınız var. Ve egzersiz yapmak istiyorsunuz, fitness'la uğraşmak istiyorsunuz. Düşünsenize, daha iyi bir şekilde sonucunda iyi bir vücut elde ediyorsunuz. Güzel bir görünüm elde ediyorsunuz ve kıyafetleriniz üzerine tam oturuyor. Veya bir kitap okumak veya bir kitap okumak. İlk başta bunlar hep canınızı sıkan şeylerdir ama iyi şeylere ne kadar çok zaman harcarsanız o kadar çok gelişirsiniz.